Arkadaşlar hoş geldiniz. DOCTOR WHO 5. sezon 13. bölüm Christmas bölümündeyiz. Artık inceden Christmas klişeleri üst üste bindi. Uçan balıklar, yaşlı dedenin kalbini yumuşatıyoruz. Doktor çatılardan yuvarlanıyor filan. Bir şeyler oluyor. Amy nasılsa bulutlara takılıyor. Gerdek gecesindeyken filan derken ben biraz baydım. Ama siz nasıl düşündünüz bu bölümle ilgili bilemem.
Şimdi Christmas bölümüydü bu. <laughs> Şöyle bence bak ben bir kere Christmas Carol yani geçmişin hayaleti, günümüz hayaleti falan filan konusu işleneceğini gördüğüm an çok gereksiz geldi bana, tamam mı? Çünkü zaten böyle yani Christmas konseptini gözümüze sokacaklar diye bokunu çıkarmışlar.
Bizim kültürümüzde olan bir şey değil abi bir kere.
Aynen bir kere aynen şey.
Bizde geçmişin ruhu olmaz. Bizde üç harfliler vardır. O da zaten gelirse başına bela.
Christmas yok bizde zaten.
Christmas zaten yok.
Yıllardır söylüyoruz.
Yani Christ...
Kurban var, Ramazan var.
Ha, ben aynen.
Aynen. <laughs>
Ramazan Carol diye hikayemiz de yok.
Ramazan bayramında gel, Kurban bayramında gel, tamam.
Hiç.
Ama şey olunca hoşuma gitti.
Bir kere de Müslümanlara gitti mi doktor yani? Devamlı Christmas Christmas. Git aleme git.
Doktorun yaşadığı alternatif evrende Müslüman yokmuş abi.
<laughs> Yok mu?
Yok.
Ama şey hoştu. Geçmişe şey çocukluğuna döndü ya işte doktor. Yani şeyin herifin Scrooge işte adamın çocukluğuna gidince o öykü yani bu Christmas Carol öyküsünü böyle bağlamış, böyle uyarlamış olmaları fikrinden hoşlandım ben.
Evet.
Ya başta çok önyargılıydım ama o 20. dakikası falan bölümün şey oldum.
Ya peki abi bu bölümlerde ben şu an şeyi açıp da bakmadım ama yani Moffat henüz Sherlock'u yazmaya başlamamış mı? Yazıp bir rahatlayamamış mı? Yoksa yazmıştı çok etkisi de kalmış. O yüzden mi her yere Sherlock yazıyor?
Niye gene Sherlock var?
Hatırlamıyor musun? Adama vur, çocuğa vurmuyor. Sonra doktor böyle ben hemen işte her şey ters tarafa dönük çünkü işte bilmem ne babanın bilmem ne orada asık.
Hı. Hı. Evet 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 ya evet.
Çünkü o zaman sen bilmem ne yapıyorsun. Hop gözüme de zoom yaptı. Babanla ilgili travmam var. Dın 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 dın.
<laughs> Hadi gidelim.
Pardon o değil mi müziği? Sherlock müziği neydi ya? <laughs> Aynen.
<laughs> Bir de şu rahatlıkta, tamam mı yani? Geçmişe gidiyor, eyvah kapıda şifre var. Şifre neydi? Geleceğe geri geliyor, hop geri geliyor falan böyle.
Ha doğru, maymun herif <laughs> çok doğru.
Hani anca evren küçülürse bu kadar hızlı gidiliyordu geliniyordu falan.
Sherlock sahneler böyle, tamam mı? Yani hiç de yemediğim, hiç de zaten Sherlock'un kendisi de sevmediğim tripler bunlar. Bir de güzelim doktoru bunların içerisine koyunca daha çok rahatsız oluyorum
Hold it.
O konuda bir
yani.
O konuda evet.
ortamı germeyelim şimdi.
<laughs> Allah Allah.
Ben de abi bu bölümle ilgili şunu söyleyeyim bari. Bu Christmas Carol hikayesi benim en sevdiğim hikaye. Bence dünya üzerinde yazılmış çok iyi hikayelerden bir tanesi. Ben de bunu böyle özel olarak izlemekten, Doktor'a yani Moffat bu kadar gömdüm ama görmekten çok da mutlu oluyorum. Bir de küçüklük bir şeyim var benim yani. Hatta Ömercan hatırlar büyük ihtimalle.
Ne?
Scrooge diye Bill Murray'nin bir filmi vardı. Hatırladın mı?
Film biliyorum.
Tam o Scrooge'u beraber izlemiştik İzmir'de ilk.
Yo, ben izlemedim ki o filmi.
Nasıl izlemedin?
Bak şöyle. Aa, Terminator ne güzel. <laughs> Mesela. Ve bunun gibi 1 milyon kez daha izlemedim.
Nasıl yani? <laughs> Hala sorar bir de inatla değil mi?
<laughs>
İzlemedim ben onu, yanlış hatırlıyorsun.
Ya olur mu oğlum? Fuat abi kiraladı, hatta oturduk akşam <laughs> izledik hep birlikte dondurma yerken falan.
Baba.
Abi yani ama o kadar beyninden silmişsin ki o sırada bir travma mı yaşadın böyle?
Çünkü dondurma yerdik Ömercanlar'da, klasik. Hatta ben onu biraz korku filmi olarak
Üstüne kahve falan mı döküldü?
Dondurma karamelliydi.
aldım bak. <laughs> Ben onu korku filmi olarak aldım.
<laughs>
Sen daha küçüktün. Ben de halama dedim ki bak şunu hatırlıyorum.
Abi 1,5 yaşındaysam hatırlamıyor olabilirim.
Hayır, daha büyüktü. Dedim ki siz dedim, ben de küçüğüm ya.
2,5.
Siz dedim iyi <laughs> şeyi Ömercan'a dedim böyle korku filmleri falan izletiyorsunuz dedim yani hani.
Sen de
O da Ömercan hiçbir şeyden korkmaz falan dedi yani.
hatırlamıyorum ben Bill Murray'nin Scrooge'u filmini izlemedim ya. O filmi biliyorum yani.
Benim böyle bir anım var.
O film korkunç mu?
Hatta
Belki korkunç olduğu için silmişsindir kafanı.
ya korkunç değil de anlayabiliyorum, böyle hafif şey sahneleri var.
Ben sen miyim?
Neyse boş ver.
Hepsi aşırı kolpa bir bölümdü.
Öyle bir anım var.
Bak sizin bile konuşasınız gelmiyor bölümü.
<laughs>
Ama Scrooge iyidir ya lütfen ya.
Aha, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hala Scrooge diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi doktorudayız biz şu an.
Ha onu mu konuşuyoruz?
Dur dur. Hazır şundan bahsetmek zorundayız.
Yayında mıyız?
Moffat bu bölüm Abrams'a gönderme yapmış net.
Ne ya?
O uzay gemisinin köprü kısmı Atılgan'ın köprüsüyle tıpatıp aynıydı yeni versiyonuyla.
Ha Star Trek.
Hatta sadece o gemi tasarımı değil, arada lens flare'lar girip duruyordu.
Yok ya.
Eğer o Star Trek tarihleri de tutuyor.
Bence o ikisinin eşit derecede vizyonsuz herifler olmasından abi.
Yeni... Ama hayır, aynısı abi. Tamam, çay döktün oraya, bir şey olmaz.
Bütün bu konuştuklarımızı unutacak.
Şu anda Cevdet yanıyor değil mi?
Bütün bu konuştuklarımızı unutacak çünkü o da bir travma yaşadı.
Olabilir.
Bardağından konuştunuz mu Cevdet'in daha önce?
Daha önce konuşmadık.
Yok konuşmadık çünkü gözükmüyor kamerada. Küçük ya o.
Ve de yani doktor...
Olur mu ya?
Tiyatro oyuncusu Cevdet Camer yazıyor bardak.
Ben yaptırdım. <laughs> Bir mi?
O sahne, o uzay gemisi görüntüsü falan Star Trek'e göndermediyse ben de geek değilim.
Eşit derecede vizyonsuzluktan oluyor o.
Yok abi, lens flare falan giriyor yani.
İşte eşit derecede vizyonsuzluktan.
Ya hayır, kasıtlı.
Ya dur tarihlere bakacağım ya.
Bunlar eşit derecede kalitesiz.
Star Trek 2009 bu. Kaç? 2010.
Bari
Ya bunlar eşit derecede
2011.
böyle bir işe yarayayım.
kalitesiz adamlar ya abi. Uzay gemisi yapın deyince ikisi de diyorlar ki birbirinden bağımsız olarak lens flare koyun.
Lens flare koy. Ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Niye? Çünkü vizyonsuzuz. Kol kola girip sonra hep beraber.
Hayır. Ya çünkü o zaman abi aynı döneme geliyorsa bu şey Optical Flare var ya, o programda bir indirim vardı belli ki.
Ya onu bırak şimdi. Bırak şu dandik bölümü bir tekrar geri dönelim. Bölümün bir
Bölümün adı ne?
tane güzel şeyi vardı abi.
Christmas Carol, Doctor Who falan izledim.
Bölümün bir tane güzel şeyi vardı. O da şu. Bölümün başrolü Amy Pond en sonunda değildi. Bunun bir DOCTOR WHO dizisi, DOCTOR WHO yapımı olduğunu hatırlamışlar.
Sir Gambon'du başrol.
Ne Gambon'du? Bir şey Gambon.
Oğlum o şeyde de öyleydi ya.
Michael. Ne bileyim, attım.
Şu kötü hani burada bir kat var ama aslında yok, bu kat bölümünde de yoktu ya.
Ha.
Hatırladın mı?
Ha evet, o da iyi bir bölümdü. Aynen. <laughs> Yani hakikaten biraz Amy'den ben kurtulduğumuza rahatladım. Ve ilk kez Rory tümüyle bir godoş olmadığını ispatlayıp kızın eteğine bakma dedi birisine. İlk kez.
<laughs>
13 bölümdür ilk kez.
Tümüyle godoş olmadınız mı?
Yekten godoş değilmiş yani Rory yani. Teşekkürler Rory. Yani o kıza bari bir tane pileli etek giydirin dizine kadar.
Hayır ama.
Bu bölüm 2010'da çıkmış. Star Trek 2009. Zaten göndermeymiş. Yani inspire olunmuş o.
Kim yazıyor ya böyle şeyleri?
Ben sabah girip yazdım. <laughs>
Bunu söyleyelim.
Giydiği ceket de aslında Eccleston'ın amcasının ceketi.
Oha! Zamanda yolculuk gibi bir şey aslında yaptı bir anlamda.
Yok, ileriye doğru ama.
Evet.
Neyse şeyi söyleyeceğim.
O zaman zamanda yolculuk olmuyor mu?
Bölümün diğer bayık taraflarından bir tanesi. Doktor böyle hani yaşlı ve huysuz ihtiyarın geçmişine giderek onu iyi bir adam yapmaya falan çalışacak ya.
Hı hı.
Hmm.
Gidip herifin 5 tane daha travma yaşatıp bunu çözmeye çalışıyor. Çocuk zaten babasından dayak yediği için travma geçirmiş.
Evet, orada biraz artık ulan bu bölümü bir saate uzatamadık, bir sıkıntı daha çıkaralım gibi oldu orası
Evet.
Tabii tabii yani bir dayak yediği için travma geçirmiş çocuk.
bence de.
Çocuğun geçmişine gidiyor. Heyecanlı günler geçiriyorlarmış gibi ölüyor, sonra kız ölüyor. Ya da ölüm yani ölecek, yani ölecek gibi oluyor ve herif böyle falan deyip
<laughs> Evet.
Çöktükçe çöküyor.
yine kötü bir adam oluyor. Onu çözmüyor. Herifi bu sefer ölecek insanların içinde bulunduğu gemiye götürüp hep kızın söylediği şarkıyı söyleterek ağlatmaya çalışıyorlar. Yani böyle bir şey çabası var. Hani stüdyo konuğu çağırmış da prim olsun diye böyle ağlatmaya çalışıyorlar da yani herif de bir türlü böyle vallahi yine kalbim yumuşamadı.
Ağlatırsa kazanacakmış gibi değil mi?
Hay Allah. Getirip kedisini gözünün önünde öldürsek acaba kalbi yumuşar mı ya doğru gidiyorduk ki konu çözüldü Allah'tan yani.
Abi bir de şey var yani, konu zaten çok hani o kısımlar çok yediğimiz şeyler değil.
Evreni pek bize yedirmediler.
Tabii tabii yani.
Pardon, yiyecek hiçbir şey yok ki.
Abi.
Doktorun yediği, yani doktorun yine yani böyle bu kadar vizyonsuz bir doktor ben gördüğümü her seferinde şaşırıyorum. Yani sen bu adamın derdini tasasını çözmüşsün.
Evet.
Babasıyla ilgili bir sıkıntısı var ya. Salak gidip herifi köpek balıklarının kıçında gezdireceğine gidip babasıyla konuşsana. Oğlum şunu dövme. Çocuk dandik bir şey. Gidip babasının çocukluğunu falan çözmen lazım senin yani.
Ama o zaman Christmas Carol olmaz.
O ayrıca bir dakika, senin bu mantığa göre işin sonu yok yani.
İyi de.
Babası niye gıcık bir herif? Onun da babası pis bir heriftir. Git o travmayı çöz.
Ha, öyleymiş.
O zaman bir önceki bir önceki.
Ya abi Allah aşkına.
Git Adem'den başla.
Bir şey söyleyeceğim.
O bir yerde çözülüyordur abi.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kıyaslamak için söylemiyorum ama yani biliyorum hani bunu yapmayacaklar hiçbir zaman ama bak düşünün.
Hı.
Gene bilmiyorum ya.
Hayır. Bu <laughs> tardis zamanında dünyayı A noktasından B noktasına götürdü çekerek.
Evet evet.
Götür lan uzay gemiyi oradan oraya.
<laughs> Ama arada öyle bir laf sıkıştırıyor.
Olmaz.
Tamam, ne demişti ona?
Odaklanamıyor gibi bir şey deniyor. Bu şey odaklanamıyor falan diyor.
İşte.
Buluta sıkışmış. Bulut sert.
Ya tamam, dünyayı götür komple, ne bileyim.
Bulut katılaşmış.
<laughs>
Abi zaten o bambaşka bir kolpalık.
Tabii tabii, oraya girersek çıkamayız abi.
Yani uzay gemisi bulutlara takılmış da.
Hmm, pardon.
Zaten takılınca ya patla ya öl. Bir de böyle sallanarak takılıyor. Sürekli bir sarsıntı var uzay gemisinde. Nasıl bulutsa bu?
Doktor hadi. Bir saat boyunca da böyle değil mi?
Ay böyle bir yo bir de böyle şey var.
Hadi doktor.
Balıklar uçuyor. Niye? İşte havada kristal var. Ne? Yani anladın mı? Böyle ben bu bölümde artık şey oldum.
Onlar böyle. Ay çok tatlış.
Yani doktora girerken işte şey geyiği vardır ya, hep o terimi unutuyorum da. Yani bir şeylerin gerçek olduğunu okey kabullenip cebine koyar girersin ya. Star Wars ışın kılıcı var, ışık demiri kesiyor. Okey. Hani Bu rafa kaldırıyorsun şimdilik inanmama şeyini ve bunu çok zorlarlarsa bir yerde asabım bozulur ya. Örneği uzatacağım ama şimdi Star Wars'da ışığın kılıcı demiri kestiğine inandım ama atıyorum Darth Vader'ın içinden 10 tane koala çıksa dersin ya böyle, yani bir tane fantastik şeye eyvallah demiş olmam geri kalanın bokluğuna inanacağım anlamına gelmiyor.
Hmm.
Ben bu bölümde şey oldum. Kim ne ya kafasıyla yazmış lan bu bölümü? Bu ne ya dedim artık. Balıklar uçuyor. Adamın sevdiği kadını dolaba kaldırmışlar ama aslında sevdiği kadın da değil o. Doktor onu zorla bayağı aşık ettiriyor. Ondan sonra bir günü kalmış. Sen iyi bir bok mu yedin doktor? Ne yaptın sen şimdi?
Aşık olsun diye çocukluğundan yediriyor değil mi? Hani böyle
Ha falan.
Öyle.
psikolojisine sokuyor yani kızı.
Çocukluğundan itibaren desene bak iyi bir insan ol. Bak al şu kitabı oku falan.
Bir de mesela bak aynen.
<laughs> Yani bir insan iyi bir insan yapmanın bir sürü yolu var.
Bir de mesela doktor hani Goofy'liği artık o kadar bir ayyuka çıktı ki mesela şey diyor mesela doktor geliyor kadını çıkarıyor hiç sormuyor bir dakika bunların bir date'i şey var mı hani
Sürekli sevdiği kadını öldürmek değil o. <laughs> Soruyor soruyor bu ne diyor. Kadın da diyor ki bilmiyorum diyor.
hayır o rakamları soruyor mu?
Ya soruyor.
Tamam. Nasıl?
Ya
Çocukla arasında bu neymiş acaba? Falan yapıyor geçiyor işte.
hayır hayır kızla konuşuyorlar.
Evet ya doktorsun lan sen.
Ki bence bu çok saçmaydı. Kıza diyor ki ya bu burada bir sayı var sürekli aşağı gidiyor. Bu ne diyor? Kız da diyor ki siz doktorsunuz. Benim doktorlarımdan biri misiniz acaba? Senin doktora mı ihtiyacın var? Ama neyse.
Öyle mi oluyordu ya orası?
Haydi Miami'ye gidelim. Lay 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 lay. Ah be. Ne dandik adammışsın sen be.
Bu da şey versiyonu değil mi? Lay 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 lay.
Tezahüratlı versiyon.
Doktorla eller havaya. <laughs> Bir de geliyor oradan. Aman şeyle nişanlandım. Ne kadının ismi? Etekli beyaz.
Marilyn Monroe'yla.
Ha, Marilyn Monroe ile nişanlanıyor
Ay Marilyn Monroe işte. Uf,
Abi o da ne acayip
falan.
tam shit.
ara espriydi ya.
Ne gereksiz bir de.
Yani
Adam orada hayatının travmasını yaşıyor. Sonra diyor ki Allah Allah kalbi hala yumuşamadı. Siktir git.
Bir de şey yani adamı alıyor yine illa kendi dünyasına götürüyor. Ulan bütün galaksi senin başka yerde eğlenin lan.
hayır, bir de bu arada bir şey söyleyeceğim. Hakikaten yani bak bu geçen bölüm şey demiştiniz ya, Moffat doktoru böyle hani çok çok üstün bir şeymiş gibi gösterecek diye uğraşıyor. Hani doktor elinin kiri uğraşırken bir yandan Marilyn Monroe'yu götürüyor falan gibi bir mesaj gibi bir şey çıkmış orada yani.
Tabii yardım edin nişanlanıyorum falan diyor bunlara.
İstemiyor bile falan, evet.
Kolpa adam çünkü kolpa adam.
Bu kim ya? Bu Barney Stinson falan mı gelmiş bir bölüm konuk acaba? Ben anlamıyorum artık. Yani gerçekten bir takım karakter özellikleri var. Mesela Batman yarasa kostümü giyer. Yani sen doktor niye bu kadar yazamıyorsun artık acaba ya?
Ben niye öfkelenmiyorum biliyor musun Can?
Niye? Çünkü gelinlik yok, düğün yok.
Çünkü bu Christmas.
Sen chill'sin abi.
Hayır hayır hayır. Yok yok. Christmas çünkü. Yani Christmas'lar hep bir çift hani böyle episodlardan çok saymıyorum anladın mı?
Gerzek olur.
Christmas'ta hani bu bölümde de eğlenin ulan. Moffat bunu bu bölümde sadece yapmış olsa hatta hiç de bir şey demem.
Evet de.
Mesela burada gelinlikli olsun.
Eğlenmek mi? Travmalardan bahsediyorsunuz 10 dakikadır.
Burada böyle
Ne eğlenmesi?
Ya işte ben zaten ona takılıyorum. Normalde Christmas bölümlerinde ne olur biliyor musun? Normalde olmayacaktan daha ekstrem bir tane dandik bir olay olur. Atıyorum Cyberman değil de çok büyük Cyberman gelir. Ne bileyim.
<laughs> Aynen geldi abi.
Anladın mı? Ya ne olur?
Çok büyük.
Titanic meğer uzay gemisiymiş de Kylie Minogue varmış içinde olur. Öyle bir şeyler yani.
Yok canım.
Meğer değil canım.
Hani şey böyle Konuşturacak. Yani biraz böyle şey, ay yılbaşı bölümünde ne yapacaklar kız acaba falan gibi böyle büyük.
Burada da İngiltereliler şey bak şey çıktı.
Christmas Carol.
Gambon.
İşte o kadın.
Dumbledore.
He.
Hayır kadın o be.
Kylie Minogue.
Şarkı da söyler mi acaba?
Kylie Minogue değil lan.
Ay söyledi.
Şeyin.
Ay bir de evet, kadını da bayağı şarkı söylesin diye şey böyle stüdyoya sanatçı getirirsin ya.
Ha.
Bayağı TV8 programı yani.
Evet şimdi de evet, şimdi de operacı konuğumuzdan bir yılbaşı carol alıyoruz.
Evet, hazır gelmişken.
15 dakika böyle stüdyoda ellerini sallıyor.
Lay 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 lay.
Şanslarına orada
<laughs> Şey geliyor değil mi?
çocuğun kalbini yumuşatsın diye seçilmiş sarışın güzel kız.
Kibariye.
Şanslarına aynı zamanda şarkıcı da çıkıyor. Hani bu arada öyle bir şey var.
Tabii tabii.
Kalbini mi?
Hayır. Onu bırak.
Kalbini yumuşatsın.
Ha okey.
Nınını hıdıdıd yapsın. İkisini birden sansürledim. Hiç kimse hiçbir şey anlamadı.
Çocuk da yaş.
Şimdi sertleştirsin.
Oha! Bozuldu mu? Alın bunu buradan.
Bu Christmas özel bölümü oğlum.
Niye böyle olmuş ya bu?
Can bile burada. Her şey bambaşka baksanıza.
Evet ya ben sabahtan beri soracağım soramıyorum.
Hiçbir şeyde mantık aramayacağız değil mi artık?
Boş ver, boş ver, sorma.
Tamam.
Hiçbir şeyde mantık aramayacağız. Nasıl Moffat koymuşsa bazı şeyleri.
<laughs> Evet abi.
Can'ın da burada olması hiçbir açıklaması yok.
Son dakika açıklarız biz onu. Son dakika yediririz. Niye burada?
Temporal zaman kırılımı olduğu için burada kendisi.
Ya.
Aa, bak nasıl masum oldu her şey.
İşte Flash.
Oha çok iyi oldu lan
Sherlock'tan bahsetti
Rıntın,
yaptığımız.
geçen Moffat.
rıntın, rıntın, rıntın.
Neyse ya, bu bölümü çok fazla konuşmadık.
Kapatalım mı bölümü?
Çok da fazla konuşmamıza gerek yok belki de.
Dumbledore iyiydi.
O adam Sir zaten. Ne bileyim.
Dumbledore ya o İngiliz oyunculara zaten hiç yani ben demiyorum ekstra iyi diye ya artık baştan bir de hepsi iyi bak bundan sonra çıkacaklar da iyi yani hep.
Michael Gambon. Bir şey diyeceğim ben ama hakikaten izlerken şey oldum. Ya şu Matt Smith, Amy Pond falan bir aradan çıksın da şu herifi bir izleyelim. Ne güzel oynuyor yani. Gazlara geliyor kendi kendine. Allah'tan etrafını da boşaltmışlar ya herifi. Bölümün çok ciddi bir kısmında tek başına odasında takılırken hafızalarına falan tepki veriyor ya. Herife oyunculuk şansı da vermişler. Böyle abi şimdi kayacağız, yuvarlanacağız gibi böyle saçma sapan şeyler yapmıyorlar.
Aynen aynen. Bir de karakteri de iyi ya aynen. <laughs>
İyiydi yani bence genel olarak.
Babası da aynı kişi oynuyordu değil mi? Fark ettiniz mi onu? Hani bir yerde babası geliyor ya böyle.
Evet tabii aynı kişi oyuncu.
Sadece farklı saçı var falan.
Peki o kendi küçüklüğüne tokat atsa ne olurdu acaba? Bir yerde böyle geliyor kendi küçüklüğüne vuracakmış gibi oluyor.
Sen Jean-Claude Van Damme'ın Zaman Polisi filmini izlememişsin belli
Ya.
<laughs> Yo, kendi kendine dövünce ne oluyor?
ki. O zaman yok oluyorlar. Böyle sıvıya dönüşüp eriyorlar.
<laughs> İşte hayır, öyle bir şey olsa ya, doktor öyle bu kadar uğraşmış uğraşmış. Ondan sonra çat as ne yaptın? <laughs> Böyle kötü Demolition Man efektleriyle böyle.
<laughs> Burada da şey olsa vajinalar çıkıyor.
Bu arada hakikaten Time Cop filminde tamam öyle bir şey vardı ve diyordu ki bunun açıklaması olarak da aynı anda iki nesne aynı şekilde aynı yerde var olamaz diyordu. Açıklaması da bu. Bu yüzden dokununca eriyorlardı. Dokununca aynı yerde var olmuyorsun ki ya. Bunu yıllardır anlamadım ben. Bunu bilen varsa.
El sıkışan da ölür o zaman yani.
Tabii ölüyorlar zaten o filmde.
O mantık.
Back to the Future'da da kız kendi gençliğini görünce onlar değmiyorlar ama bakıyorlar ya, bayılıyorlar onlar da.
Yok yok, bence bu o Salak Van Damme filmine özgü bir şey.
Aynı anda.
Bu Easter egg olsun abi. Bak Doktor Who'nun dibinin içinde buraya kadar izlediyseniz Time Cop filmini izlemiş olan varsa ve ben yanlış hatırlıyorsam aşağı yazın bunu yani veya ben anlamamışsam küçük kafamı, çünkü izlediğimde Scrooge'u izlediğimiz yıllardaydı. <gasps> Bir dakika!
<laughs> Biliyordum.
Oo. Bak baştan başladığı yere şimdi geri dönerek
Geri döndü ulan.
Ya.
Ya bütün olay.
Steven Moffat'ın eline verdi.
<laughs> Vallahi.
Peki.
Şu ustaca kelime oyunların.
O zaman kameraya dönüyor ve kapatıyorum.
Doğru.
Dünyanın en bayık Noel bölümlerinden bir tanesiyle Doktor'un 5. sezonunu bitirmiş olduk. Aman da ne kötü bölümmüş. Ben ilk izlediğimde izlememiştim bunu. İlk yani bu hafta izlemiş oldum. Göt gibi bölünmüş. Bizimkiler ne dedi zaten. Farkındaysanız hiç bölümde konuşmadılar öyle. Kendi aralarında. Çocukken İzmir ne güzeldi falan gibi şeyler konuştular. Tabii İzmirli bunlar. Neyse, Doktor'un 6. sezonuyla beraber görüşüyoruz. Buradan size garanti ediyorum, Doktor'un 6. sezonunu beğeneceksiniz.